Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Akaid yani El Fıkhul Ekber on dördüncü dersimize hoş geldiniz. Direkt olarak ibaremize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mestlerin üzerine mest, e, mesh etmenin ve teravih namazının caiz olduğuna inanmak arkadaşlar. Bunun biraz hükmünden bahsedecek arkadaşlar. Evet. Direkt girelim. Evvela birkaç konu üzerinden ben bir örnek vereyim. Arkadaşlar, e, mes e, demiş olduğumuz şey nedir? Asıl kurallarını, kaidelerini fıkıhta göreceğiz arkadaşlar. İleri dersimiz olan fıkıh dersimiz var biliyorsunuz. Nurul İzah'ta bundan bahsedecek. Diğer kısımlarda da bahsedecek arkadaşlar. Bu fıkıhın konusudur. Biz sadece akaidde buradaki inanmak için söylüyoruz. Çünkü bazı insanların mesi kabul etmemeleri var. Bundan dolayı arkadaşlar biz burada mes hükmüne girmeye çalışıyoruz. E, çünkü bazıları diyor ki hayır mes aslında ayak ıslanmıyor diyor mesela, değil mi? Yani arkadaşlar e, Ali Efendimizin bir şeysi vardır. E, bu normal anlatılır herkes tarafından. Eğer diyor İslam mantık dini e, olsaydı diyor mesin altını mesederdik diyor. Üstünü değil. Tamam mı arkadaşlar? E, bazı insanlar da bu mesi durumuna inanmıyorlar. Çünkü ayaklarının ıslanmadığından dolayı. Tabii ki e, onu söyleyecek burada. Delilinden e, bahsedecek. Arkadaşlar kısacası mes demiş olduğumuz biraz böyle bıraktığında durabilen, içeriğine sıvı sızdırmayan arkadaşlar. Tamam mı? Bir yerlerden söküğü belli bir raddeyi geçmeyen, bunların hepsini fıkıhta göreceğiz arkadaşlar. Ee, biz bu kısımlar mes diyoruz. Şimdi bu mesin mes etmek ve teravih namazının sünneti hususundan e, bize biraz pay bitecek ve biz bu konularda bize ne yapacak arkadaşlar? Sünnet olduğuna dair uyarıda bulunacak. Bakalım. Evet. Vel meshu mes arkadaşlar. Yani mes etmek ne üzerine? Alel huffeyni. Yani mest üzerine mes etmek arkadaşlar. Nedir? Sünnetin sünnettir. Bitmiştir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz yapmıştır. Onun için arkadaşlar bu durumda neyi kaldırmıştır? Eleştiriyi kapatmıştır. Hatırlayın arkadaşlar. Tamam, bazı insanlar hep böyle delil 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 diyor. Tamam de, araştır, bir şey demiyoruz. Ama arkadaşlar geçen günlerde bir mektup okudum. Orada şunu söylüyor arkadaşlar. Allahu Teala'ya delil istemek diyor. Peygamber Efendimiz'e delil istemek. Kur'an-ı Kerim'in e, Kur'an-ı Kerim'e delil istemek. Bunlar arkadaşlar ancak e, nasıl biri ister bunu? Hasta olanlar ister arkadaşlar. Mesela bir hastalık vardı. İsmi tam şu an aklıma gelmedi arkadaşlar. Bir hastalık var. O hastalık sen normal tatlı bir şey yesen dahi, tamam mı? Sen onu acı olarak algılıyorsun. Böyle bir hastalık var arkadaşlar. Safra hastası mı diyor? Bir, şu an ismini hatırlayamadım arkadaşlar. Böyle bir hastalık var.
Mesela düşünün ya, balı tadıyorsun, acı geliyor sana. Şimdi sen bunu millete desen ki bal acıdır desen ne olur? Kimse inanmaz çünkü. O yüzden arkadaşlar niye? Çünkü onda olan bir rahatsızlık var. Onun için bu konularda devamlı sorgulayan, Allahu Teala Teala'yı sorgulayan, Peygamber Efendimiz'i sorgulayan, Kur'an-ı Kerim'i sorgulayan, bu konuda delil isteyen kişiler arkadaşlar hastalıdır. Hastalıklıdır. Onda bir rahatsızlık vardır. Başkası pek çok sorgulamaz. Niye? Sorgulamaya ihtiyaç duymaz. İşte o sorguya ihtiyaç duyduran şey arkadaşlar müminin kalbindeki rahatsızlıktır. Anlatabiliyor muyum? Bunun için arkadaşlar burada da e, sünnet olduğunu söyledi ve biz de bizim e, aramızdaki ne yaptı? E, kafamızda olan düşünceyi kaldırdı. Artık biri dese ki işte mes etmek caiz değildir dese biz yapıştırırız cevabını. Evet. Ve teravihu, teravih namazı ise arkadaşlar, evet. Ne zamanda? E, fi leyali şehri Ramazane. Ramazan ayının gecesinde yapılan teravih namazı kılınan var ya arkadaşlar. Hah, o nedir? Sünnetin sünnettir arkadaşlar. Sünnettir. Bazıları bunun için vaciptir diyor arkadaşlar. Biz sünnettir. Anlatabiliyor muyum? Sünnettir arkadaşlar. Bu konuda hemfikiriz. Ee, bunun hakkında da böyle şey değiştirenler var arkadaşlar. İşte teravih namazının daha da kısa olduğunu söyleyenler var. Arkadaşlar teravih namazı, namazı yirmi rekattır. Bu değişmez arkadaşlar. Tamam, yirmi rekattır. Milletin başka söylemlerine aldırış etmeyiniz. Toplu manasını verelim arkadaşlar. Evet, mestler üzerine mes etmek ve Ramazan gecelerinde kılınan teravih namazı dinen meşrudur. Mest üzerine mes etmek sünnettir. Ramazan gecelerinde teravih namazı kılmak da sünnettir arkadaşlar. Bu şekilde söyledi. Bu konuda birazcık malumat verdik size inşallah. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.